Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka videoda daha beraberiz. Alkış. Video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Ha.
Şöyle like atıp abone olarak destek verebilirsiniz. DEATHRUN videosundayız. Karşıda maskar var. Biz de dört kişi maskarı alt etmeye çalışacağız.
Ha, gelin hadi.
Ya bu eleman gerizekalı mıdır nedir ben anlamıyorum ya bunu.
Saymayı mı bilmiyor bu eleman? Beş biz.
Let's go.
Yok yok doğru saydı oğlum mal.
Doğru oğlum, dört dört.
Dördüz oğlum, dördüz. Saymayı da bilmiyorsunuz ha.
CyberRulz T V, Ayı Henry, Arda Tisç, Lider.
Arkadaşlar bakın, maskara beraber oynarsak yok et.
Ayı yemedi mi? İki kişi. Aa!
Mal, mal işte bir maymunu yakaladım, anladın mı?
Ya, ya boşluğuma geldi.
Maymunu yakaladım. E, al, yanda kırım.
Burada ne var acaba?
Böyle anan.
Ah.
Oo.
Nasıl çıktı o?
Ben de onu denedim de olmadı biliyor musun?
Ay. Ay.
Neymiş lan, geçti mi?
Baba arkadan beleşe konuyor.
Lan lan geçti. Hangi sağ sol sağ sol?
Ay.
Ananga sikeyim, o ne kanka?
Ay.
Sol sağ.
Nereden gidiyoruz?
Sol sağ, sol sağ.
Lan niye nasıl doğru söyledi ya bu?
Niye yalan söyleyeyim ya?
Oğlum random söyledim, nasıl doğru oldu bu ya?
Hop.
Bu basmıştır ya.
Buralardan geçtiler mi?
A ananı
Anan.
Geçti kanka.
<laughs> Bir tane salak.
Ya geride.
basmamış oğlum.
Salaklara bak, salaklara bak.
Oğlum
Salaklar salaklar
Gitme buradan.
Lan maymun.
en salak.
basmıştır diye dedim.
Arkadaşlarına hakaret etmekten vazgeç.
Oğlum sus lan ayıcık.
Senin amına kodum.
Var ya, ekmeğine bal sürerim, ağzına çıkarım.
Bal sürme.
Ya o nasıl bir hakaret amına koyayım?
Ben aldım.
Arkadaşlar bu videoda bol bol öksürük olacaktır eğer Joey Zap kesmediyse.
Kafamda karpuz.
Maskar.
Ya maskara ne yapıyorsun dayım ya?
Ya ooo.
Pardon, biraz enerji yüklendi de bana.
Maymun.
Biri gidiyor, Cyber mı o?
Kanka
Yok canım.
Yok yok, Cyber
Cyber git.
Ah lan.
arkada.
Gitme buradan.
Öldün mü Cyber?
Aa! Lan sağ sol sağ sol.
Çok yaşıyorum.
Sol sağ yalan söylüyor.
Ananı şimdi oğlum sen hiçbir şeye basmıyor musun ya?
Orospu çocuğu senin ben. Ananı sikeyim.
Maymun maymun.
Hey! Orada hey!
Ya böyle bir küfür
Çok iyi bunny yapıyorsun ya
Hey ya.
kabul etmiyorum.
Berrin bunny.
Aa.
Oğlum.
Benim götüme diken girdi.
Meryem'in bunny yetenekleri bu.
Beyler beyler gelin Berhim gibi bunny yapacağız.
İki dakika önce öğrendim.
Gel gel.
W basın ve yürüyün.
Ya bizi zorbalayacaklar, maskara öldür bunları.
İleri doğru.
Gel gel.
Bak bak.
İleri doğru W basın yürüyün.
<chuckles> Sen nasıl o kadar hızlı gidiyorsun?
Bir şeye bastı lan ileride.
Yok. Şeylere sol sol
Ya ben böyle yapmıyorum.
Sen nasıl öyle?
sağlara bastı piç.
Hop!
Mal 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 ha ha.
Ana nasıl ya?
Aha, ben koydum lan, gördünüz mü bu sefer?
Maymun kandırmak.
Berim çok hızlısın kanks.
Eyvallah eyvallah. Dur göremiyorum şu an önümü.
Go. Sol sağlara gidiyoruz.
Ya nasıl ölmüyor?
Gitme buradan.
Düşüyor.
Ve abi patlamaymış lan.
<laughs> Cyber'ın Cyber'ın götünde patlama oldu beyler.
Oğlum raz, lazer değilmiş ya bu.
Boom.
Lazer burada ya.
Lan lan ben.
Açtı mı?
Arkadaşlar söylüyorum, sağ sol.
Anam.
Açtı.
Ya niye söylüyorsun?
Amına koyayım.
Sol sağ, sol sağ.
Ya siktir git, ben sana
Şimdi
Ananı.
inanmıyorum.
hangisine inanacağız?
elli canım kaldı.
Sağ sol.
Eee. Sol. E, lan maskar doğru mu söyledi?
Sol sağ, sol sağ, sol sağ.
Maskar dedi geç.
Evet ben doğru. Ben oğlum
elli canım var.
Kanka bu ceset bu ceset buradan girmez normalde, geç.
doğru söylerim. Cyber. Hayır, diğer taraftan fırladı.
Girer.
Bana inanıyor musun?
elli canım var. elli canım var.
Bir şey diyeceğim. Tamam ikimiz de bilmiyoruz ama sen şu kardeşine azıcık inanıyorsan eğer soldan girersin.
Azıcık inanmıyorum.
Azıcık inanıyorsan soldan gir.
Azıcık inanıyorsan sağdan gir.
Ben buna göre okey. Güzel.
Helal olsun. Helal olsun.
<laughs>
Burada bir şey var. Ne bu?
Dönemeç.
Burada niye böyle?
Cu laneti.
Cu.
Kanka
Orayı açtı.
Bastı ona, bastı ona, bastı.
buraya bana bu niye lazım? Bu niye?
Götüne soktum Teddy'nin. Bak.
Kedinin götüne
Çok hızlı girdi vallahi.
Adlı ne abi?
yine bir şey girdi kanka
Çok
Bak bak.
ya.
hızlı girdi bu sefer var ya.
Bak şuradaki diken Teddy'nin götüne gir tam ortasına.
Hogwarts'ta Teddy'ye meşale soktular.
Burada ne var maskarın?
Sana da soktular pezevenk.
Soktular.
Ba- bana sokmadılar.
Oha bu ne?
Hadi lan. Bu da senin kara leken amına.
Oğlum bunu siz kendiniz yapamazsınız ki. <laughs>
Düğmeye basınca ne oluyor?
Basmam spoiler
Kayboluyor.
Bas ya abi.
Ya!
Merak ediyor musun?
ya. Araya gel araya gel Civa görürsün.
Devamı merak ediyor musun?
Abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum.
E bro ilk bölüme basmadın mı daha?
A!
Ah!
<laughs>
Lan
Ah!
Derdim bana derdim olduğu o kadar belli ki böyle
maymun.
Evet.
sadece W space yapıyor böyle bak.
Ne?
Burada kim ölebilir ki kanka?
Ya ben bastı sandım ona.
Aa! Ya o kim geçen?
Kedi.
Geçen kim? Onun yüzünden öldüm.
Oy ben bastım gidiyorum.
Oy! Kanka ben de
Ta senin ananı.
Aa ikinci yerdeyim.
bastırttım lazeri.
<laughs>
Sol
Nasıl?
Ta yüzünden öldüm.
sağlar ne? Sol sağlar ne?
Sağ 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 sağ.
Sağ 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 sağ.
Sağ sağ, sağ sağ.
As as.
<laughs>
<chuckles>
Ta neredeyse sana
Aa!
Ya geri zekalı bu çocuk ya.
yetişmem lazım. <laughs> Cyber'a belli.
Amına koydum sen.
Git demiştim aslında.
Hala neden buradasın? Neden? Kaplumbağa deden. Çerez.
Kaplumbağadan.
Oğlum sen
Oy koydu lafı.
Sapladı, sapladı,
hastamsın lan manyak.
<laughs>
sapladı.
Aga yanlardaki kırmızılığa düşmeyin sakın.
Hı.
Bu salak gitti tek başına öldü orada kırmızıya düştü.
Eksi elli can.
Ne oldu?
Oğlum bana gelmiş
Hadi bir restart'a başlayalım.
Yükseklere gidiyorum sandın.
Ne oldu lan?
Başta nasıl öldün ya sen?
Bu şempanze akıllanmış beyler.
<chuckles>
Karpuzu ben aldım.
Evrim geçirmiş beyler.
Artık üçgeni üçgene takmak.
Karpuz bende.
Yazık gerçekten yazık.
Hadi bir restart'a başlayalım.
He, maymun nasıl kandırdım ama.
Oğlum bu ne kadar kamil. Ay Ezo'ya bak ölüyor.
Ananı sikerim ha.
<chuckles> Hey, hey, hey.
Oo. <laughs>
Oo, çok bilgili bir
Ta bunu hak ettin
Nerede?
cevaptı.
kanka ama.
Nerede orospu?
Hak ettin kanka, hakaret ettin adama.
Burnunu ısırırım ha.
Aa, bu daha büyük. Ab, ab.
Bana bir daha söylerseniz sizin harbi.
Lan aç lan şunu.
Ya niye açmıyorsun maymun? Aa!
Bu hiç iyi olmadı, bu hiç iyi olmadı, bu
Oğlum biri bastı gidiyor.
He, biri bastı gidiyor kanka.
hiç iyi olmadı, bu hiç iyi olmadı.
Senin için hiç iyi olmaz ha.
Korktum
Oğlum
Ay ananı.
ama korktum.
Maskar sen geri zekalı mısın?
Korktum.
Yapma. Old ne?
Adam oyunu bitirdi ya.
Old ne?
Alo adam oyunu bitirdi amına koyayım.
Hadi gel.
Mal bizi bekliyor değil mi geri zekalı?
Ya oğlum ya.
Evet.
Sağ sol kanka.
Lan girsene oldu.
Maskar yürüyemiyor ki.
Ben donuyum şu an. Bir nokta açabilir miyim? Heh.
Kral.
<laughs> Sen ne var sanıyordun?
Bak Dynam.
<laughs>
Ya kandırıldım, kendimi çok
Helal helal ama.
Aleykümselam kardeşim.
<laughs>
Aa nasıl gelebildin ya?
kötü hissediyorum.
Ya bir tane enayi kapana kısılmış da tuzaklar çalışmadı.
Ya çünkü hala bizi gelip öldürüyor mal.
Haydi geçin.
Oğlum yalnız kaç saniyede bitirdim?
Hadi git işe bak.
Hadi.
Dünya rekoru mu attın?
Dünya rekoru ya.
Gene ya.
Kanka.
Hemen başla.
Oha!
Çok iyi ya.
Joyzap şey yaz. CyberRulz Bunny ile dünya rekoru kırıyor.
Kaçıncı oldu bu?
Dünya rekoru.
Yeniden.
Kaçıncı oldu peki?
Çok ya.
Ya nasıl geçiyorsun amına koyayım?
Bastı maymun.
Nasıl ya? Heh.
Arkadaşlar ilki, ilki sağ.
Hay ananın amına koyayım ya.
İki sağ, iki sağ. Tak götten bir tane.
Aa! Götünü s**.
Tak bir tane daha götten. Lan çok iyi lan bu. Lan harika oğlum.
Ya kardeşim
Tak bir.
Ananı sikeyim.
lan ne oldu be?
Lazer yirmi beş bin iki
Arda ilki
İki
yüz yetmiş
sağ.
sağ mı? Tamam.
saniye.
Arda gel.
Ya orada iki tane ceset var. Bak salak oğlum bu. İki tane ceset var sağının önünde.
Sorgulamaz.
Bir şey diyeceğim. Ben abime güvendim. İyi ki sağ lafına inandım.
Doğru diyor, doğru diyor. İki sağ
Belki
O zaman
dedi.
ceset fırlamıştır.
senin oyun belli o zaman.
Ben ben şey...
Benim oyun belli ya. Bize bir şans daha.
Senin o maymun götünü s**.
E e ooo.
Amına kodumun malı.
Hop. Ah be.
Bak basmadım burayı değil mi? Bak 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 bak.
Sağ sol sağ sol kapı.
Kimle kaldım ben?
Ben.
Amına kodum maskara gelmemiş miyim ben?
<laughs> Vermeyin banaya bak, çıldıracağım amına koyayım.
Hadi geç.
Nereden?
Ya
Sağ.
Ah be.
Ee, amına koyayım sahibi bana.
yandan geçecektim ki.
Oğlum Cyber Ezo mu? Lan sağ sol diyorum, sola ne girdin?
Lan sordum söylemedin.
Oğlum bak sağ.
Daha demin bana maymun diyen
Gel gel.
Ee,
Bermin.
Ha, ha düğmeye basmayacağım, normal yap.
aa, oğlum sağ sol yine sağ sol lan. Bak buradan da sağ sol. Buradan da sağ sol.
Yapma ya. Olaya bak.
Ananı s-
Vay be ulan.
Ne o, yapma ya. Nasıl olay kanka bu ya? Bak gel basmayacağım.
Daha buraya geçemez ki sen basmasan da.
Orospu pi-
E, o kadar az oldu. Anasına söylüyor ya.
Ama bu küfürü bir daha edersen ben bu videodan çıkarım.
Hey maskar tamam çıkama çıkma.
Ananı sikeyim.
Oo! Teddy fena
Ya
Beyler tamam sakin.
söyledi.
Hayır hayır ben tepkiydi benimki lan, manyak mısınız?
Sakin olun ananızı sikerim.
Hadi eyvallah maskara.
Arkadan birisi geliyor.
Beyler.
Bunların aralarından geçemiyoruz mu?
Dene bakayım.
Denemeyeceğim.
Seni
<laughs>
Geri zekalı maymun.
sikerim çocuk.
Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol.
Aa oğlum var ya bu olay çok iyi ya Cibolettin.
Bu hareketim tamamen maymunluktur, bunu kabul ediyorum.
Amına kodum maymunu. Neydi neydi neydi?
Sağ sol.
Sağ sol sağ sol.
Gene mi res attın ya?
Sen nasıl üç kere öldün yine ya?
Oğlum götüme diken girmedi ama.
Kim geçecek? Hadi geçsin. Biri burada böyle ölecek. Buranın imkanı yok.
Heh, aynen.
La, ah.
Ananı s-
Şempanze.
<laughs> Ay maymun.
Tacım teşekkür ederiz bu mallığın için.
Gerizekalı kes. Geçtim ben orayı.
Bana bir daha gerizekalı dersen ananı. Ne yaptı o? Nereden geçti?
Ölecek de ölecek.
Nereden geçti oğlum o?
Ben cevap merak ediyor musun?
Cevap bırakıyoruz.
Ananızı sikeyim, öldüm.
O ne ya? Ee, e,
Kesmiyor ne
Eee geçtim.
maskardan daha hızlı ilerliyor şu an.
uğraşmaya.
Maymun yakalamaya çalışıyorum.
Maskardan daha hızlı ilerliyor.
Aa. <laughs> Aa.
Aa!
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 Nereye attım?
Ne yaptın
Solda
Şey varmış orada.
lan?
Aa.
şey pislik yapmışlar haritada.
Maskarın basmadığı bir yer varmış. Sana bastı.
Oo.
Kanka geri geri gidiyordum ya.
Oğlum bitirmiştin lan Cibolan.
Bunu ben alayım.
Dünya rekorunu kıramadın lan.
Bu harbi bitirmiştik lan.
Aa, görüyor musun? Artistlik yapıyor kanka bak.
Ah ya.
Hep bunlar bu yüzden kaybediyor. Artistlik yapmayacaksın abi.
Bir deneme daha alalım o zaman.
Bir daha aynen geri geri geç burayı da.
Geçti. Ha.
<laughs>
Ananın maskar!
Bu küfürü hiç hiç terbiyeli bir şey değil.
Ay.
Etmedim zaten. Etmedim.
Bu küfür hoş değildi kardeşim.
Edeyim mi bir kere o zaman?
Maymun.
O zaman götten bir tane tak Cyber'a. Tak Taha'ya da.
Aynen Taha'ya aynen. Aynen.
Maymun sana güvenebilir miyim? Kapı nerede?
Aa.
İkisi de sol.
Sol sağ sol sağ.
Allah'ım çok teşekkür ederim vallahi ya.
İkisi de sol.
Git bakayım solsa.
Gitti kanka.
Ben niye bugün doğruları söylüyorum lan?
Eleman harbi ikisi de solmuş, doğru söylüyor.
Kanka gittim.
Helal lan
Sol sol muymuş?
Sol sağ.
Sağ sağ.
Sağ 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 sağ.
Yapma ya.
Kanka nasıl? Kanka bu içi değil, hiç iyi değil bu, hiç iyi değil bu.
Yine mi gidiyor eleman?
Çözemedim valla, çok enteresan.
Oğlum.
Aa.
Amına kodum senin, bekle.
Aa bura nere?
yüzde elli, yüzde elli, yüzde elli, yüzde elli. Bak ben tek atarım.
Long long.
Ben
Tamam, yüzde elli yüzde elli. Abone olun, videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum.
şimdi böyle bakarsak bu tarafa daha çok ses geldi.
Maskar sol ama sana göre sol mu, ona göre sol mu?
Maskar sol.
Şimdi bak şimdi düğmeler şöyleydi, tamam mı? Tamam bak böyleydi. Bu tarafa doğru bastıysa bu.
O tarafa doğru bastıysa o olmuyor.
E sen yine yüzde elli yüzde elli attın. Mantık yürütmene gerek yok ki. Her türlü yüzde elli yüzde elli.
Ya.
Strateji yapmak.
Ben yine bir dünya rekoru kırdım az önce.
Ya sen çok iyisin ya.
Kırıldı bu sefer, kırıldı. Bu sefer kırıldı.
Kendi dünya rekorunu kırdı ya.
Tak götten <laughs> Cyber'a giriyor amına koyayım.
<laughs>
Oğlum bu eleman hep ölüyor.
İki A sağ sağ.
Kanka orasının şeyini tam anlayamadım.
A.
Ne kadar yakınlaşınca öldürüyor.
Ben yine öldüm.
Sağ sağymış. Sağ sağymış ya.
Bu ne yapıyor kanka?
Ya kapatsana Teddy.
Beni bitir dur.
Şunu kapatsana maskar.
Berhim Bani. Berhim Bani.
Ben gittim oğlum, burada düştüm ama.
Ne diyorsunuz lan? Aa sona kalmışım, koymuşum.
Bassana artık ama adam geçtikten sonra basıyor maymun.
Lan bu ne ananı sikeyim?
<laughs>
Buradan geçiliyor mu lan?
Bilmiyordum.
Burada bir şey yok.
Senin götünü sikeyim.
Ne oldu kardeşim?
Maskar sol sağları söyle, ondan sonra izle nasıl bitiriyorum
Okey.
Hop.
oyunu.
Sağ sağ.
Ah be.
Ah! Sağ! Bilmiyorum öbürünü.
Sağ sağ. Bana güvenin, sağ sağ.
Bura patlamamış henüz. Bura patlamamış.
Bu maymuna kesinlikle inanmam.
Hiç maskar patlat şurayı.
Piç maskar, güvendim sağ sol.
Patla nasıl patlamadı?
Oy!
Oo, geçecek sandım.
Oha.
Ananın amı. Lan!
Kenar açık ya bazı.
Ah!
Al işte.
Yandan geçer oğlum.
E N T yahu tostum.
Bak.
Sağ.
Enti ya tostum cibo.
Bastı mı?
Hı hı.
Bastı bastı.
Bitiriyorum, izleyin.
Hepsine bastı.
Devam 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 mal.
Piç! Ne yapıyorsun lan orada?
<laughs>
Oğlum bunny yap, devam devam, daha ilerisi var.
Ya.
Yaptı buraları hep. Lan yaptı yaptı maymun.
Yalanını sikerim. Yalan söyleme.
Ananın.
Eee, ne oldu?
Ya senden.
Ya Teddy sen salaksın ya.
Salak dedi ya.
Oğlum ben var ya maskar söyleseydi güvenirdim ama.
Ah.
No.
Basmadı.
Seni ölüm kurtardı kanka, basıyordum. Ölüm kurtardı ne ya senin?
Maskara bas kanka, hiç zorlama ya.
Yanlılığın kurtardı.
Maskar şimdi bassan ya. Ha. Ana.
<laughs> <laughs>
Ben ebeyim bir el geç. Lan var ya hiçbir şey
Okey, biz kesin kazandık.
Oy.
Oy.
kazanamazsınız ha.
Kazandık, kazandık.
Kesin kazandık.
Kazandık kanka.
Kolay olacak ya.
Cyber ebelikten ne anlar kanka?
Easy win abi, easy win gel.
Ver karpuzu bana.
Lan hiç kazanamazsınız.
Lan benim banimi tutabilir misin enayi?
<chuckles>
Ya <laughs>
Kanka hiçbir şeye basmıyor değil mi sonuna kadar?
Hop.
Bastı.
Hop bu bir, hop bu iki, hop
Oy.
Geç geç geç, o tuşlara basmaya gitmedi.
bu üç, hop bu dört.
Geç geç
Sağ
Berk nasıl geçiyor
geç.
sağ hop koydum.
abi o bariyle?
Beyler siktim. Ananı sikeyim.
Berhim.
Aa buraya basmamış.
Bombayla patlama dikkat.
Ama Berhim nereye basıp nereye basmadığını bize söylemen lazım.
Maskar, maskar.
Teddy.
Sağ sağ kanka, sağ sağ.
Kanka.
Teddy.
Sağ sağ.
Gel.
Geç geç. Tamam.
Sen geç.
Bir tane sen dene, bir tane de ben deneyeceğim hadi.
Tamam ilk sen deneyeceksin.
Tamam ilk sen deneyeceksin sağ.
Hayır ilk sen.
Denesene şarlatan piç.
Lan ben gittim sağ sağ.
Sağ sağ sağ. Maskar sağ. Sen zaten sağ oğlum senin olayın.
O da sağ maskar.
Benim olay sol oğlum işte. Benim sola girmem lazımdı.
Bastı oraya maskar.
Yalan söylüyor maskar. Piç bu piç.
Lan hayır bastı.
Ya yürü git.
Yakalayamayınca saldı beni sonra.
Sen yalan söylüyorsun.
Aa o kadar diyorsun ha.
Hadi.
Of o kadar hızlı bunny yaptın.
Kanka.
Kanka ben niye hızlanamıyorum?
<laughs>
Kanka, kanka, kanka.
Beynini okudum. Önceden bastım ve geldi atladı. Hoşuna gitti sivri
Evet.
Bravo
olması.
Dostum çok
bravo.
Ya gel bu sefer
iyisin ya.
Beynini okudum ya.
yendik. Gel.
Beyin okuyor ya.
Bu sefer yendik. Ben aldım yine.
Kanka ben bu adamın çözümünü biliyorum. Bu.
Lümünü münü biliyorsun.
Ananı yemedi ya.
Bayağı iyi çözmüşsün.
Bayağı çözmüşsün ya.
Yemedi ya. Yemedi kanka.
Aa.
Beyler ben bu adamın çözümünü biliyorum.
Aa koydum. Koydum.
Düğmelere bastı. Patlatacak. Hop güm.
Abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum.
Hop hop.
Hayır onu şimdi patlatmayacak. Biri ortaya geçecek, tam o esnada patlatacak.
Aa! Sağ sol.
Evet doğru söylüyorsun.
Ay patlamadım lan tamam.
Bak.
Git git ta burada şu an.
Abi ya bu adam bilmiyor
Git oğlum niye geçmedin? Seni kafanı sikeyim.
Ya ne bileyim adam nerede amına koyayım.
ya. Bu adam ebe hiç olmamış ki nereden bilsin ya.
Buradaydı.
Bastı Ezo.
Nereden lan nereden?
Ben ezik değilim ya.
Ezik cyber. Ezik.
Kapan artık ya.
Oy!
Ay yine bastı ya.
Ay.
Ha, çok eziyim
Yakalayamıyor ya.
Aa, patladı.
ya.
Diyorum ya.
Ezik ya. Benim yapacağa baksana parkuru.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ananı düştüm.
Ha.
<laughs>
Yan tarafa düşmüştüm.
Oo.
Al dört canım vardı
Heh işte bu ya Allah'ın malı.
Helal olsun Arda.
buyur.
Eee?
Helal olsun Arda.
Fedakar.
Ne demek?
Ama beni asla yenemezsiniz.
Bir ta için yap.
Burada basılmalık bir şey var mı?
Ben bunun yanından geçerim.
Ayı Teddy şimdi ölecek zaten amına koyayım.
Ben bunun yanından geçerim. Chill out.
Oğlum geç, bu kolay, yarım saatte iniyor. Geçin. Ha?
Aa.
Denedim, harbiden öyleymiş.
Üstünden git üstünden.
Ha!
Oğlum kırmızıya niye değiyorsun maymun?
Oğlum değmiyorum ki.
O duvar.
Ben şimdi koyacağım, rahat olun.
Ya ta
Bekle, bekle.
Bu ne?
Nene.
Teddy bunu yap.
Bak. Bak bu nasıl oluyor?
Bir denemek ister misin bas? Ah!
Bu geri zekalı ya.
Salak amına koyayım, kırmızıya düştü kanka.
Bu bu. Aa!
Ya kanka ben ne bileyim yanından geçilmediğini ama ya.
Kanka kırmızıya düştü.
Ta diyor ben bunun yanından geçerim diyor.
Ya maymun bir de insanları bekliyor ya.
Mal kafalı yanından geçme yokmuş.
Tamam. E, ne bileyim ben sana ne salak.
Ben yendim, bay bay.
Ben gidecektim.